Bizler Kur'an'ı bilmeye geldik. Bizler İslam'ı öğrenmeye geldik. Mahmud Efendi Hazretlerimiz diyor ya Kaddesallahu sırruhu, sen dünyayı yayla zannettin. Sen dünyayı yayla zannettin. Kafana göre gezerim, tozarım, eğlenirim, ağalık, paşalık yaparım. Kimseye hesap vermem zannettin. Ama bu dünyanın bir de hesap verilecek zamanı var. O da toprağın altına girdiğimizde. Aslında bütün çalışmalarımız, bütün çabalarımız oraya olması lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Mahallede gördüğümüz birine özeniyoruz. Televizyonda gördüğümüz birine özeniyoruz. Ondan sonra altında arabası olana özeniyoruz. Ama hiç arabası olmayana, evi olmayana, ayağı olmayana hiç bakıp da Allah Teala Hazretlerine hamd etmiyoruz. Hep kendimizden üstünlere bakıyoruz. Ondan sonra hayattan soğuyoruz. Ondan sonra koskoca hayatın içinde yok olup gidiyoruz. Koca bir ömür hiç olup gidiyor. Allah'ım önce bizden aşağı olanlardan ibret almayı bizlere nasip eylesin. Onların hayatını örnek alıp kendi hayatımıza bakıp da yaşantımızın güzelliğini Allah yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bak geçen gün bir video attılar, ne oldu? Bir bomba attılar yine Gazze'ye. Kaç kişi, belki iki yüz kişi, belki yüz kişi yanarak çığlıklar içinde öldü. Videoyu izledi bildiniz mi? He? Çoğunumuzun belki hiç aklımızda bile yok. Belki umurumuzda bile değil. Veyahut da yaşantımızın içinde günümüzde hiç hayat standartlarımızın bile içinde değil belki bak. Hiç. Gazze. Sadece Gazze'ye bakıp Allah'a ne kadar şükretmemiz, ne kadar hamd etmemiz lazım. Adamların ateşin içine bombayı atıyorlar çadırlara. Çoluk çocuk beş yaşında, kadın var yirmi yaşında, otuz yaşında, adam var yetmiş yaşında, kırk otuz bizim yaşlarımızda. Adam bağırıyor, yana yana ölüyor, yana yana. Niye? Müslüman olduğu için. Niye? Allah dediği için. Niye? Siyonizmin Allah'a karşı açmış olduğu davada, Allah'ı yeneceğim sandığı aptal bir rüyada Allah'ın tarafında olduğu için, Allah dediği için, Kur'an dediği için, Hazreti Muhammed dediği için yanarak öldü. Adamın sonu ne? Nereye gidecek? Bir daha söyle. Cennet. Biz mi ona üzülelim? Ha? Kendi halimize mi üzülelim? Biz nasıl öleceğiz acaba? Yanarak öldü. Dehşetli bir ölüm. Ama Peygamber Efendimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Dünya bırak diyor onların cenneti, müminin de diyor zindanı olsun. Bırak diyor ahiret onların cehennemi, bizim müminlerin de cenneti olsun. Şimdi dünyada zulüm görenler, yanarak ölenler, işkence görenler, sohbete geldin diye sen kafayı mı yedin? Ne sohbeti diyenler, bunlar gerici, bu zamanda çarşaf mı, cübbe mi, sarık mı, ne dergah, ne sohbeti diyenler. Şimdi dünyada cenneti yaşıyorlar. Ama yarın mahşere gittiğimizde asıl mahkeme-i kübrada Hiçbir adaletsizliğin olmadığı, terazinin şaşmadığı yerde Allah diyecek ki insanların bana küfür ettiği zamanda, şaraplar, içkiler, uyuşturucular, fuhşiyatın içinde yüzdüğü zamanda sen benim dergahıma gelip beni mi zikrettin? Resulüm, Habibim Muhammed Mustafa'yı mı zikrettin? Sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an'ımı mı dinledin? O zaman ben sana dünyada hakaretlik, karşı taraftan bakınca rezillik yaşattım ama sen artık burada rezil olmayacaksın. Burası senin yerin. Çünkü sen beni dinledin. Arkadaşlar, İsrail'de yaşayan bir Tevrat'a inanmış, İslam'a, Müslümanlara düşman, çoluk çocuğu kesen bir Yahudi aileden dünyaya gelebilirdik. Amerika'da bir kilisenin içinde ayin yapıp İsa Allah'ın oğludur diye haşa Allah'a beden istinad edebilirdik. Meryem Allah'ın karısı diye Allah'a iftira atabilirdik. Haşa. Ama Allah bizi İslam olarak yarattı. Müslüman olarak yarattı. Beyler, bu dünyanın bir de ahireti var. O kadar nimet var ki sayılacak. Saymakla bitmeyen o kadar nimet var ki artık gözümüzü açmamız lazım. Tekrar söylüyorum. Sen sandın dünyayı yayla ama dünya yayla değil, anla. Dünya sadece ahiretin geçim tarlası. Burada ekeceğiz, biçeceğiz, süsleyeceğiz. Tarımımıza bakacağız. Ne o ekmek biçmek? Kur'an, sünnet, namaz, ibadet, sohbet. Herkese anlatıyorum anlamıyor. Herkese anlatıyorum anlamıyor. Hocam sohbet sohbet. Ya sohbet sohbet. Nakşibendi Hazretleri diyor ki bizim yolumuz sohbetle yeşillendi. Sohbetle güzelleşti. Çünkü şeytan buraya giremez. Hazreti Muhammed sahabeyi sohbetle yetiştirdi. Tüm peygamberler kendi kavmini sohbetle yetiştirdi. Allah Teala Hazretleri Cebrail Aleyhisselam'ı Muhammed Mustafa'ya gönderdi eğitmen, hoca olarak, ders eğitmeni olarak. İşimiz bu. İşimiz bu. Hocam gidelim. Hocam ne zaman cihata gideceğiz? İsrail'e ne zaman gireceğiz? Abdestin var mı? Yok. Namaz kılıyor musun? Yok. Nereye gidiyorsun ya? Senle ben tuvalete gitmem ya. Cin çarpar ya. Abdestsiz adam ya. Abdestimizi alacağız. Namazımızı kılacağız. Ehli sünnete inşallah çalışacağız. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bunu ilk zamanlarda size Yavuz Selim sohbetinde anlatmıştık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk daha peygamberlik geldiğinde çıkıp sağda solda tebliğ yapmadı. Gidip çayır çayır anlatmadı. Önce kendi çevresine, önce kendi tebliğe bak. Savaşalım, keselim, ben peygamberim, öldürelim, şunu asalım, bunu keselim. Yok öyle bir şey. Önce Resulullah İslam'ı yaydı.
İslam'ı anlattı, Kur'an'ı anlattı, Allah'ın kim olduğunu anlattı. Seni bir davaya inandırdı, İnandığın davada Allah yolunda savaşmayı sana cihatı sonra emretti. Önce biz cihat edeceğiz, önce hizmet edeceğiz, önce insanlara İslam'ı anlatacak. Siyonizm duruyor mu ya? Komünizm duruyor mu ya? Ha? Ateistler, satanistler, Vahabiler duruyor mu? Sabah akşam faaliyet yapıyorlar. Ama biz üşenmeyeceğiz. Şuraya gel diyorsun, üşeniyor. Buraya git diyorsun, üşeniyor. Sohbete adam yapalım şöyle. Bunu yapalım böyle. Ya bu davaya gelince herkes nazlanıyor ya. İslam'a gelince, sohbet deyince herkes nazlanıyor ya. Niye? Allah çünkü hesabını ahirete bıraktı da biz ona aldanıyoruz. Sanıyoruz ki Allah dünyada bizi unuttu. Unutmadı arkadaşlar. Unutmadı. Düşün, intikam sahibisin. Bir adam seni yolda kestirdi. Üç kişi dövdü. Hani diyor ya, kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz. Üç kişi seni aldı, ezdi böyle güzelce. Dövdü. Sonra ne yapıyorsun? İntikam için bekliyorsun. Ben bunu diyor irketeye yatayım diyor, teke tek düşüreyim, kafasını gözünü patlatayım. İntikam almak için böyle bir zaman kovalıyorsun değil mi? Mevla Teala Hazretleri diyor ki ben bunu saldım dünyaya. Hayvan gibi yaşasın ya da adam gibi yaşasın. Kendi belirleyecek. Herkes kendi akıbetini kendi belirler. Allah seni beni cehenneme atmak için yaratmadı. Veyahut da cennete atmak için yaratmadı. Allah imtihan dünyasına gönderdi. Cenneti de cehennemi de gösterdi. Kul kendi iradesiyle kendi yaşayacağı yeri seçecek. E şimdi sen de ne yapıyorsun? Mevla Teala Hazretleri de aynı senin gibi sabrediyor. Diyor ki dünyada artistlik yapıyordu diyor. Sağda solda namaz kaçırıyordu diyor. Sohbet var diyordu, gelmiyordu. Aman işim var, aman bilmem neyim var. Sohbeti küçümsüyordu. Yok işim var, yok şu var, maç var, ortam var, arkadaş var. Dünyada Mevla serbest bıraktı ama ahirette diyecek ki heh, şimdi ben diyecek irketeye yattım diyecek. Gel bakalım diyecek Mevla. Gel. Azabun şedid. Çok şiddetli bir azap bekliyor diyor. Azabun şedid. Azabun intikam. Allah çok büyük bir intikam sahibidir. Ve o intikamı alacağı gün bekliyor. Sen sanma Mevla Filistin'i görmüyor. Sen sanma Doğu Türkistan'ı bekliyor. Allah Teala Hazretleri onların azabını arttırmak için sabrediyor. Daha çok bela yapsınlar, daha çok isyan etsinler. Onlara diyor gün yüzü göstermeyeceğim diyor. Kur'an'da söylüyor. Kur'an'da Azrail diyor geldiği an iman edecekler ama diyor ben onların imanını kabul etmeyeceğim diyor. Firavun sohbetini anlatın, hatırlayın. İki ay önce mi geçen ay mı ne anlatmıştım. Musa aleyhisselam denizi yardıktan sonra kavmiyle beraber denizin içinden geçiyor. Firavun kendi adamlarıyla bir o geçtiyse biz de geçeriz diye denize bir atlıyor. Allah Teala denize emrediyor. Deniz onun için cehennem oluyor. Komple dalgalar üstüne bir geliyor. Ne diyor? Musa'nın iman ettiği Allah'a iman ettim diyor. Mevla Teala Hazretleri diyor ki el-ane. Şimdi mi? Azabı görünce mi iman ettin? Hayır diyor. Senin imanını kabul etmiyorum.
Kim bana bu şekilde gelirse onun imanını kabul etmiyorum. Gördükten sonra herkes iman eder. Yanlış mıyım? Gördükten sonra herkes iman eder. Biz zora talip olmuşuz. Seni görmeden sevdik Allah'ım. Habibine görmeden iman ettik Allah'ım. Görmediğimiz Allah'a dünyada böyle bağlıyız. Bizi ahirette kendinden mahrum etme. Bizi Habibinden mahrum etme. Seni inkar edenlere karşı La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur. Habibi Muhammed Allah'ın Resulüdür diyoruz. Ya Rabbi bizleri şu Siyonizme galip eyle. Ya Rabbi şu düşmanlara karşı bizi galip eyle. Yoksa biz aciziz ya Rabbi. Müslümanlar yataktan çıkamıyor. Kafeden çıkamıyor. Kahveden çıkamıyor. Televizyondan, maçtan, siyasetten, fuhuştan, uyuşturucudan, alkolden kalkıp da namusunu koruyamıyor. Sen bizi koru ya Rabbi. Amin. Sen bizi muhafaza eyle. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Sen sandın dünyayı yayla, sakın sanma dünya yayla. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Allah'ım oraya hazır gidebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Dışarıdakiler şu an sizin gibi olmak için eğer maneviyatı görse can atardı. Keşke biz de orada olabilseydik. Keşke akıllı bir kafamız olsaydı, beynim yerinde olsaydı ben de o sohbete girseydim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde buyuruyor ki adamın biri doksan dokuz tane cinayet işlemiş. Kaç? doksan dokuz cinayet. Tam bir seri katil. Hadisi şerife giriyor. Tam doksan dokuz cinayet işlemiş. Bu adam doksan dokuz cinayetin üzerine bir tane o zamanın alimlerinden birinin yanına gidiyor. Diyor ki ben doksan dokuz tane diyor cana kıydım. doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Katilim diyor ben. Ben diyor bunlardan nasıl dönüş yaparım? Kendimi diyor nasıl affettiririm diyor. doksan dokuz kişi mi öldürdün diyor. Evet diyor. Senin diyor affın yok diyor. Yok mu diyor? doksan dokuz. Evet diyor, senin affın yok. Tak! Kaç oldu? yüz. Gitti başkasına. Dedi ki ben dedi doksan dokuz adam öldürdüm. Soru soruyor bak. Ne arıyor? Arayışa geçmiş bak. Arayışa geçmiş. Günahlarını affettirme arayışında. Gitti dedi ki ben doksan dokuz tane adam öldürdüm. Bana dediler ki şu alimdir dediler. Gittim ona sordum. Dedim ki sana alim diyorlar. Bak ona da anlatıyor olayı. Sana alim diyorlar. Ben doksan dokuz adam öldürdüm. Affımı istiyorum. Günahlarımdan dönmek istiyorum. Tövbesi var mı? Dedi ki doksan dokuz adam öldürdüm. Bunun dedi tövbesi yok. Tak! Dedi onu öldürdüm dedi. Hani diyor ki bana akıllı bir cevap ver. Hani yüz bir yapmayayım. <laughs> Anladın mı? Seninle yüz bir oynamayalım diyor yani. Bana öyle bir cevap ver diyor. Hadisi şerif anlatıyorum. Bak bak yüz bir olmasın diyor. Düzgün cevap ver bana diyor. Bana bir kapı aç. Ben arayışa düşmüşüm diyor. Şu ileride diyor bir topluluk var. O topluluk diyor Mevla'yı zikrediyor. Eğer o topluluğun arasına katılırsan Mevla onlarla beraber seni affeder.
Adam yola çıkıyor. Bak doksan dokuz adam öldürüyor. Yüzüncüyü de verdiği cevaptan ötürü beğenmediği için öldürüyor. Yola çıkıyor. Yola giderken yolun yarısında Azrail geliyor, tık öldü. Yere düştü adam. Gök kapıları birden açılıyor. Melekler aşağı iniyor. Biri kolundan tutuyor. Hadi diyor cennete. Biri diyor kolundan giriyor. Hadi cehenneme. Cennetti cehennemdi. Cennetti cehennemdi. Ne yapıyorsun ya? Ben bunu diyor cennete götüreceğim. Ne akla diyor ya? doksan dokuz adam öldürmüş. Yüzüncüyü de keyfi öldürmüş. Olmaz. Ama diyor Allah yolunda gidiyordu. Tövbe yolunda. Hayır diyor. Cennet cehennem çakıştırıyorlar. Mevla Teala Hazretleri her şeyden haberdar olduğu halde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki devamında onların arasına bir hakem melek gönderdi. Dedi ki git bunlar niye didişiyor? Geldi. Derdiniz ne? Bu adam dedi yüz tane adam öldürdü, cehenneme götüreceğiz dedi. Sen ne istiyorsun? yüz adam öldürdü evet ama tövbe etmenin yolundaydı. Allah yolunda, pişmanlık yolundaydı ve öldü. Biz dedi cennete götüreceğiz dedi. O zaman bu da hakem araya girdi. Dedi ki o zaman dedi adımlaşacağız. Nasıl? Geldiği yer günahları. Günahlarıyla şu bulunduğu yere kadar adım sayın. Bulunduğu yerden de tövbeye gideceği, İslam'a gireceği, affolacağı yola kadar adımlayın. Hangisine daha yakınsa ona gidecek dedi. Subhanallah. Hadisi şerife bak ya. İki tane rivayet var arkadaşlar. Hadisi şerifin üstünde iki tane güçlü rivayet var. Birincisine diyor ki geldiği yere yakındı. Nereye? Yüz adam öldürdüğü, günahlar işlediği yere. Cehenneme geldiği yere yakındı. Allah toprağa emretti. Toprak gideceği yere kaydı. Elhamdülillah. Subhanallah. Bu nimetler bizim için arkadaşlar. İkinci bir rivayette de diyor ki bir adımla kazandı. Her türlü Mevla sen Allah yolunda olduğun müddetçe toprağa da emreder, gökyüzüne de emreder, cehenneme de emreder, meleklerine de emreder, günahları da siler, bizim gözümüzden beraber işlediğimiz günahları da yok eder. Mevla bizi cennete atar. Öyle bir rahmeti var Allah'ın. Sadece Allah yolunda yürüyeceğiz arkadaşlar. Sen buraya girmeyi o yüzden öyle kolay sanma. Geldim girdim. Şurada ölseydin bu muamelenin aynısını sen yaşayacaktın. Aynısını biz yaşayacaktık. Ne günahlarla girdik şuraya ya. Belki akşam namazını kılmadık. Belki yatsı namazını kılmadık. Belki sabaha kılmadık. Belki akşama kadar Allah'ın yüzüne bakmadık. Allah'ın tarafına bakmadık. Hiç onu zikretmedik. Hani Allah dostlarından biri diyor ya, yanına müridinden biri gelmiş. Efendim diyor, beni Allah'ın sevdiğini nasıl anlayabilirim? Çok basit evladım diyor. Nasıl efendim diyor. Çok kolay. Allah'ın seni sevip sevmediğini bilmen çok kolay diyor. Efendim nedir bunun şifresi ben bilemedim. Evladım günde Allah'ı ne kadar zikrediyorsan, ne kadar anıyor konuşuyorsan Mevla da seni o kadar zikredip seviyor. Efendim diyor biz Mevla'yı hiç diyor o zaman hiç zikretmedik. O bizi hiç sevmiyor.
Sen de kendine pay biç. Allah seni ne kadar seviyor kendin biliyorsun kardeşim, tamam? Şimdi bir kadının seni sevmesi, annenin seni sevmesi, eşinin seni sevmesi, çocukların seni sevmesi ne kadar güzel bir şey değil mi? İstersin değil mi? Hanımın seni sevmesi, eşin seni sevmesi, sevdiğin kız seni sevmesi helak oluyor adam ya. Mevla Teala Hazretleri ya. Seni sevmiyor, beni sevmiyor. Bundan acı bir şey olabilir mi ya? Bizi yaratan bizi sevmiyor. İnsan kendi yaptığı işi sever. İnsan kendi yaptığı işte övünür. Ama övünecek bir hayat yaşamıyoruz ki. Mevla bizi sevsin. O yüzden kendimizi sevdireceğimiz, kendimizi kabullendireceğimiz tek makam Allah'ın makamıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu inşallah kendisine kendimizi sevdirebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Ne oldu? Köfteci Yusuf'tu değil mi? Şimdi adı çıktı adamın. Hınzır Yusuf koydular adamın ismini. <laughs> Köfteci Yusuf'tu. Ne oldu? Hınzır Yusuf oldu. Adama nasıl çökmeye çalışıyorlar? Kaç yıllık adam köfteci. Adama hemen. Niye? Çünkü vermedi. Hisseleri vermedi Yahudi'ye. Satış yapmadı. Yahudinin sözünü dinlemedi. Aynısını Çaykur Didi, o Didi'ye yaptılar. Didileri aldılar. Bütün büyük marketlerden çektiler. Didi'yi protesto ettiler. Sokmayız seni. Hisselerini sat dediler. Sattı mı satmadı mı bilmiyoruz ama şu an hala dört büyük markette Didi satışı yok. Sadece bakkallarda, küçük market, hipermarketlerde geziyor. Büyük marketlerde hala yok. Hınzır Yusuf'a da aynısını yaptılar. Dediler ki satıyor mu? Ha, o zaman senin adın Köfteci Yusuf değil, Hınzır Yusuf dediler. Hop adamın adını Yusuf koydular. Onun başına niye bela geldi? Ha? Bu bela onun başına niye geldi? dört sene önce zaten kendi kurşunlanmıştı Yalova'da. Tesisi bu kurşunlamışlardı. Camları indirmişlerdi. Mafya gelmişti. O zamanı bile hatırlıyoruz. Ama niye akıllanmadı? Gitti dedi ki ben boykot ürünlerini satıyorum. Coca-Cola'yı yine satmaya devam etti. Evet, hınzır eti yedirmedin ama sen boykot etmedin. Mevla da sana o pislikleri pislikle temizletti. Bazen Mevla pisliğe böyle pisliğe bulaştırır, tövbe et diye. O yüzden de Mevlam bize tövbe etmeyi nasip eylesin inşallah. Ondan sonra bak Allah senin bir şekilde belanı veriyor. Aman bana ne, aman bana ne, bana ne deme. Karınca bacağı kadar bile olsa İslam'a yardım et. Allah yolunda mücadele et. Mevla seni koruyacak. Ondan sonra bak adını çıkarıyor, onu çıkarıyor, bunu çıkarıyor. Dünya bizim değil arkadaşlar. Dünya Siyonizmin. Dünya zenginlerin, dünya Allah'a isyan edenlerin. O yüzden dünya için çırpınmaya gerek yok. Kendimizi parçalamayalım. Ne yaparsak yapalım zengin kotası belli. Bak bak zengin kotası belli. Bir diğer bir zengini medya kaldıramaz. Çünkü soygunculuk yaptıkları için, hırsızlık yaptıkları için başkasıyla paylaşmak istemiyorlar. Bu yüzden ne yapacaklar? Yeni bir zengin çıkmaya çalıştın mı indir aşağı, indir aşağı. O yüzden bizim de İslam'a her gün çalışmamız, her gün birilerinin hidayetine vesile olmamız, şu günahlardan artık uzaklaşmamız lazım. Bak zerresi adamı ne hale getiriyor. Bütün milyonlarını batırıyor. Seni rezil ediyor Mevla. Allah rezil olmaktan bizlere muhafaza eylesin inşallah.